Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Windows'ta otomatik oturum kapatma ile ilgili olacak. Windows'ta bazı zamanlarda şöyle bir ihtiyacınız olabilir. Sistemi otomatik olarak kapatmak isteyebilirsiniz. Yani belli bir süre sonra işiniz bittikten sonra bilgisayarı kapatmayı tercih etmeyip sistemi belli bir dakika sonrasında kapanmasını isteyebilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Windows'un komutlarından faydalanacaksınız tabii ki. Shutdown isimli komutu tanıyacağız bugün. Bu komutu çalıştırmak için Windows tuşuna, klavyedeki Windows tuşuna basılı tutup R tuşu, Run tuşuna basıp açılan çalıştır kutusunda Türkçe çalıştır, Türkçe Windows'larda çalıştır olarak göreceksiniz bu kutuyu. Run kutusuna komutun ismini yazmanız yeterlidir. Komut şu şekilde yazılıyor. Shutdown. Daha sonra parametreleri geliyor. Bu parametreleri kısaca hatırlayalım, anlatalım. Tire, shutdown tire boşluk tire dedikten sonra S komutu bilgisayarı kapat anlamına geliyor. R komutu da restart, yani kapatıp yeniden başlat anlamına geliyor. S komutunu yazdıktan sonra boşluk bırakıp tire T yazarak time'ı belirliyoruz. Time saniye cinsinden belirleniyor arkadaşlar. Örneğin 1 dakika sonra kapatılmasını istiyorsak 60 yazmamız yeterli. 60 saniye sonra bilgisayarımız şu an bu komutu çalıştırırsak kapanacaktır. Hemen bu işlemi yapalım ve sonucunu görelim. Enter'a bastığımız zaman Windows will shut down in 1 minute diye bir seçenek göreceksiniz. Bu seçeneği şu an kapatıyorum. Kapatmayı iptal edeceğim. Windows R tuşuyla shutdown -a yazdığınız zaman kapatma işlemini iptal edebiliyorsunuz. Bakın, log off is cancelled diye bir mesaj verdi Windows. Yani kapatma işlemi iptal edildi. Komutu diğer seçeneklerini incelemek için böyle bir şey yaptık. Tekrar Windows R tuşuna basarak çalıştır penceresini açıyoruz. S tire S shutdown boşluk tire S bilgisayarı kapatma ve tire T de süre veriyorduk tire T ile de. Şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayarı kapanmadığı zamanlar olabiliyor. Bazı bellekte arka planda çalışan yazılımlar bilgisayarın kapanmasını sekteye uğratabiliyor. Böyle bir durumda da force anlamına gelen tire F komutunu vermeniz yeterli olacaktır ve bilgisayarınız o yazılımların kapanmasını beklemeden onları da zorla sonlandıracak ve kapanma işlemini yapacaktır.
Şu şekilde bir saniye ile alakalı yine bir örnek vereyim size. Örneğin 5 dakika kaç saniye yapar? 300 saniye yapar. Buraya 300 yazdığınız zaman bilgisayarınız "Windows will shut down in 5 minutes" diye size zaten gerekli bilgiyi verecek. Burada da hesaplayıp tahmini kapanacağı saati size söyleyecektir. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kapatmayı tekrar iptal edelim. Tamam. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki Windows derslerinde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.